Kışın sürekli hastalanmaktan yoruldunuz mu? O zaman 30 saniyede sizi hastalıklara karşı zırhlayacak en etkili 3 sırrı açıklıyorum. Merhaba, ben Dr. Zeynep Karabey. Kış geldi ve bağışıklık alarm veriyor. Klasik yöntemlerden sıkılanlar için işte size geleneği, bilimi ve teknolojiyi birleştiren 3 hızlı ve vurucu sır. Büyük annenizin çayı, bilimin desteğiyle o meşhur zencefil, limon, bal üçlüsünü ılık suya ekleyin. Zencefil iltihabı söndürür, bal boğazı onarır. Unutmayın, kaynar değil, ılık su ve bunun içine bir de sarımsak eklerseniz müthiş bir dörtlü elde etmiş olursunuz. Bağışıklığın patronu uyku ve bağırsaklar. Takviyeden önce 7-9 saat kaliteli uyku ve kefir turşu ile bağırsak floranızı mutlu edin ve destekleyin. Bağışıklık savaşçılarınızın %70'i çünkü orada. Geleceğin sırrı. Frekansına kulak ver. Vücudumuz enerji ve titreşimden ibaret. Frekans terapisi, biyorezonans gibi destekleyici bir yöntem. Bütüncül yaklaş. Dengeniz bozulduğunda enerjinizi ve titreşiminizi düzenlemeyi ihmal etmeyin. Sağlıklı bir kış için bu üç kuralı hemen uygulamaya başlayın. Unutmayın, en güçlü kalkan sizin kendinize iyi bakmanızdır. Daha detaylı bilgi için uzun videomu izlemeyi ve beni takip etmeyi unutmayın. Sağlıkla kalın.